Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 9 Eylül, İzmir'in doğum günü. Biz İzmir'de yaşıyoruz. Ve bugün Kordon'da, Alsancak Kordon'da Tarkan'ın konseri olacak. Çok mutluyum. Şimdi birazdan babam gelecek ve bizi Alsancak'a götürecek. Sonra kahvaltımızı edeceğiz. Çünkü daha kahvaltı etmedik. Şimdi sizle kombinimi seçeceğiz. Yani kombinimi seçeceğiz derken üstüme bir şeyler giyeceğim ve yanıma da yedek bir kıyafet alacağım. Onu seçeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi dolabım çok karışık. Nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Görüntü karanlık geliyor. Bir dakika. Evet. Sizle beraber kombin yapacağız. Saçımı tarayıp geliyorum çünkü bu çok uzun süreceğe benziyor. Evet arkadaşlar, saçımı şu anda taradım. Şimdi bu tokayla bağlayacağım. Ama ben normal şey yapmasını bilmiyorum. Yukarıdan toplamasını bilmiyorum. Bu yüzden aşağıdan toplayacağım. Gayet güzel duruyor öyle. Benim hoşuma gidiyor kısacası. Şimdi toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, topladım. Şu şekilde gösterebildiğim kadar gösterdim. Bu arada arkadaşlar, bu videoyu siz çektiğim günden sonraki gün izleyeceksiniz umuyorum ki. Çünkü arkadaşlar 9 Eylül olduğu için bugün arkadaşlarımızın bazı şeyleri olabilir. Planları olabilir. O yüzden bunu sonraki gün izleyebilirsiniz. Ama benim açımdan sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şuraya koyacağım. Daha üstümdekilere bakmayın. Dün bunları giymişim. Yanlışlıkla üstümdekilerle uyumuşum. Şimdi dişliklerimi takacağım. Bu kısımda siz bakmayın. Arkadaşlar biraz acı ve konuşmam biraz <laughs> da değişti. Şimdi ben şu ananaslı kıyafetimi çok seviyorum. Onu doğum günümde giymiştim. Bir de şu takım diyorum. Ve son olarak şu ananaslının altına bir şey daha çıkaracağım. Bunu istiyordum, giyemedim. Şu üstündeki takımı bulunca ananaslı giymek pek istemedim. Çünkü ben bu takıma bayılıyorum. Bunlar pijama zaten. Bir tane daha kombin yapalım. Hatta kombin bile gerek yok. Çünkü şurada bir tane tulumum var. Şimdi durur mu? Durmaz. Ama ben zor tutmayı deneyeceğim. Şöyle bir çılgınlık yapabilir miyiz?
Islak mendil aldın mı?
<laughs> Bilmiyorum. Yani. Bugün de yanımda anneannem var arkadaşlar. Aslında babaannem duruyordu ama geçen yıl anneannem geldi. Bu yüzden. Her neyse şimdi gösteriyorum. Şu var. Bakın. Bunu bana dayımlar almıştı doğum günümde. Bakın. Şöyle. Altı da böyle. Yanında. Böyle bir takım. Sonra şöyle küçük bir çiçekli tulumum var. Bir dakika. Kamerayı şu an nereye koyabileceğimi bakıyorum. Oldu. Bakın arkadaşlar, bir de şöyle küçük bir tulumum var. Yani küçük dediğimiz benim boyum kadar. Böyle bir tulumum var. Bunu da annemlerle beraber almıştık bayramdan önce. Bayramda giymiştik. Sonra şöyle bir şal yakıştırıyorum. Ve üstüne de şunu giymeyi planlıyorum, bakın. Şunu göstereyim. Şimdi seçelim. Ben bilmiyorum. Bir dakika. Üst olarak başka ne seçebilirim diye baktım. Ve şurada en sevdiğim tişörtlerden birini gördüm. Bu da atlı. Bunu bayramda bana babaannem almıştı. Bakın. Çok hoş. Bunun üstünde hoş durabileceğini düşünüyorum ve evet. Harika durdu. Bu böyle bir kombin olsun. Benim bir de bunun altında çok güzel bir kombinim var. O zaman bunu yanıma alacağım. Bir de şunu giyeceğim. Sarılı bir kombin olsun istiyorum. Şöyle. Arkadaşlar kıyafet düştü. Yine düştü. Bunları giyeceğim. Her neyse. Şimdi ben bunları toparlayıp geleyim arkadaşlar. Çok rahatlık. Arkadaşlar ben şimdi üstündekilerle altındakileri bir sihir yaparak yapmak istiyorum. Hadi o zaman altıma yapalım. Ay pardon, yanlış oldu. Altıma yapalım. Bakın arkadaşlar değişti. Bu arada arkadaşlar kameramda bir değişiklik oldu. O yüzden şöyle yapalım, tamam mı? Altımı pek gösteremiyorum ama birazdan zaten aynadan göstereceğim. Hatta şöyle karşıma alıp telefonu böyle göstereceğim. Ama şu anda gösteremiyorum. Her neyse şimdi sıradakine geçelim. Üstümüzü değiştirelim.
Bakın arkadaşlar yine değişti. Ama bu benim oyunlarımdan biri değildi tabii ki. Hadi bunu çözün. Size bir dikkat sırası. Şimdi bunu çantama koyacağım. Bir dakika, çantamı alıp geliyorum. Zaten şurada görüyorsunuz. Şuradaki siyah çanta. Tamam. Hala alayım, ben geleyim. Arkadaşlar şimdi çantamı açtım. Bunları katlayıp içine koyacağız. Hadi bakalım. Şimdi 2 dakikalık iş. Bu arada arkadaşlar bugün akşam Yaren gelecek. Yani 7 gibi gelecek ama size video paylaşabilir miyim Yaren'le bilmiyorum bugün akşam. Her neyse. Ama kesinlikle paylaşmak istiyorum. Onu da söyleyeyim hemen. Koyduk. Şunları buldum. Ben bunları çok seviyorum. Ve özel günlerde saçımı yapıyorum. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, saçıma uyguladım. Tokamı bağladım ama şu anda ne durumdalar hiçbir fikrim yok. O yüzden çıkarmayı planlıyorum. Baksanıza, iğrenç duruyor. Çıkaracağım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yani zil tuşuna basmayı unutmayın. Umarım bugün videomu beğenmişsinizdir. Akşama doğru yeni videolarım da gelecek zaten. Güle güle. Sizlere son durumumu göstereyim. Güle güle.